Öncelikle Galatasaray'ı öncelikle Galatasaray'ı tebrik ediyorum galibiyetinden dolayı. Bu maçın genelini e, konuşacak olursak kendimize bakmamız lazım. Son iki haftada bizim takıma ne oldu? Kendi oyuncularıma da soracağım. Bunu oturup bir konuşmamız lazım. Çünkü mükemmele yakın oynadığımız bir e, Alanyaspor ve Trabzon maçından sonra son iki haftada bu e, takımda ne oldu, ne değişti de bu kadar kötü bir performans ortaya koyuyoruz. Son maçlar ve bu maç dahil. E, onları oturup konuşacağız. İlk iki dakikada çok basit altı tane top kaybı yaptık. doksan dakikaya baktığımızda benim sayabildiğim elli yedi tane top kaybıyla oynadık ki bu e, çok fazla bizim için yapmamamız gereken ve e, bu top kayıplarını şaşkınlık içerisindeyim diye tabi, e, tabir edebilirim. Çünkü e, böyle bir performans beklemiyorduk. Bizim konuştuğumuz, planladığımız bambaşka bir oyundu. Dediğim gibi oyuncularıma soracağım. Tüm bu nedenleri araştıracağız. Birlikte tartışacağız ve umarım daha iyi olmak için bunlara çözüm getireceğiz. İyi değildik. Takım olarak iyi değildik. Ve topa sahip olamadık ve bu şekilde Galatasaray'ı da oyunda tuttuk. Ondan sonra yenen bir gol ve gidişat, maçın gidişatı değişti. Birkaç gün içinde Giresun kupa maçımız var. Ona yarından itibaren hazırlanmaya başlayacağız. Bu kötü performans için Ee, öncelikle taraftarımızdan özür diliyorum. Çünkü böyle bir e, performansı planlamamıştık. E, çıkıp kazanmak için gelmiştik. üç puan almak için gelmiştik. Bunu başaramadık ama bu şekilde de kaybetmememiz gerekiyordu. E, dediğim gibi son iki hafta iyi değiliz. Ondan önce bambaşka bir Antalyaspor var. Son iki haftada e, tam tersine esen bir e, atmosfer, artık negatif bir hava var ve bunu değiştirmek için ne gerekiyorsa yapacağız. Dediğim gibi oyuncu grubuyla da oturup bazı e, şeyleri tartışıp daha iyi olacağımız günlere hazırlanacağız.